Let the darkness take control.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım. Hemen sizlere hangi haritada hangi karakterle oynayacağımı göstereyim arkadaşlar. Surge karakteriyle Kafatası Deresi haritasını oynayacağım. Şu şekilde haritamız. Direkt oyunuma geçiyorum abi. Arkadaşlar haritanın son 15 dakikası var. Ne kazanırsam odur yani. Haydi bakalım. Şöyle şuradan gidelim. Güzel. Şuraya gireceğim abi, zaten adam şeymiş. Oh, sıkıntı, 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 sıkıntı. Takım arkadaşı çok sıkıntı. Bir tane vurur ultime şey yaparım en azından yani. Güzel. Şöyle arkalarından. Oh yarasın. Abi ben bayağı ulti doldurdum ya adamların üzerinde. Saldırma saldırma abi. Adamların üzerinde ulti dolduruyorum diye güçsüz değiller. Lan oğlum öleceksin öleceksin. Of öldü. Abi işte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar bu iş ya. Hop o da gitti. İşte budur abi. 11 yük. <laughs> Nereye kaçıyorsun abi ya? Nereye kaçıyorsun? Süperdi abi ya. Çok iyiydi. Haydi bakalım. 541 kupa olmuşuz ya bu arada. Hadi bakayım şöyle devam edelim abi. Şöyle bir rahatımızı alalım. Bayağı yamulduk çünkü. Bakalım neler olacak bu hayatta. İğrenç bir yerde doğduk yine.
Soldakilerle kapışacağız ya mecbur. Of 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 of. Allah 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 Allah. Of, onu kestim abi. İşte budur ya. İşte budur ya. Ah aynen. Yürü devam ki. Haydi bakayım. Bekle bekle, orada bir adam vardır. Mutlaka vardır ya. Oo, bizimkisi öldü. Yüküm bende dostum. İşte budur ya. İşte budur ya. Hadi be, önüne ışınlanayım dedim. 3, 2, 1. Güzel, bizimkisi de geldi. Adam benim üzerime atlayıp atlamama kararı alıyordu orada abi. Hadi be. Vallahi oradan kaçmak için aksesuarımı bitiririm gerekirse. Güzel, şu adamın arkasından dolaşayım. <gasps> Yapma ya, zıplayamadım abi. Yok artık ya, zıplayamadım ya. Tam ultiye basıyordum ben de ya. Şu an moral alt üst alt üst ağlayacağım ya. Bu nedir ya? Sağlık olsun. Ama şu an zoruma gitti resmen abi. Neyse gençler, devam ki. Yapacak bir şey yok. Şimdi sağdaki adamlar bir tane yük için umarım gelmezler. Lan geliyorlarmış be. Abi bir yük lan, bir yük. Acaba tekrar gelir mi o adam buraya? Yük mük kalmadı zaten. Adam onun için bıraktı burayı. Ortayı toparlamışlar abi. O zaman burada adam var.
Vallahi son saniyede kaçtım aksesuarımla. İki yükümüzü aldık, adamımızı kestik. Of be abi, son saniyede. Allah'ım çok şükür ya, 700 canla o Barley'nin var ya öldürürdü abi. Kurşunu beni öldürürdü eğer ışınlanmasaydım. Işınlanma kurtardı beni yani. Allah, alttan da adam giriyormuş be. Neyse, bir seviye daha atladık. O adamsın. Canım yükseldi bayağı. Çok iyi dostum. Bizimkisi bir geldi. Yani orada olduğunu biliyoruz abicim. Süper, iki yükümüzü de buradan aldık. Oh, son seviye. 14 yük abi ya. Çekil önümden, çekil. Lan nereye kaçıyorsun? İşte budur abi ya. İşte budur. İşte bu iş bu kadar beyler. Çok iyi dostum. Hemen devam ki. Haydi bakalım. Yanımızdaki çıktı. Sıkıntı yok abi. Kazansak da kaybetsek de sıkıntı yok. Bakalım neler olacak bu hayatta. Güzel. Çok iyi. 4 yük abi ya, çok iyi. Biraz geride duralım bence ya. O adam öyle çok uzaktan vuruyor adam. Uf, öldürdü. Çekil o yük bende abi. Onu bırakmam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel. Çok iyi. Vallahi yükleri alayım diye ölecektim az kalsın abi. Haydi bakayım. Şöyle birazcık daha yaklaş sen Penicik. İşte budur. İşte budur abi.
Bir canım yükselsin önce abi ya. Ben bizimkisinin yanına sırf can yükseltmek için geldim. Rahat rahat. Şurayı da kıralım ya. Sıkıntı yok abi. Adam zaten atıcı karakter değil. Canımızı azaltsa da öldüremez. Duvar arkasından. <laughs> Tek attı abi, işte budur ya. Of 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 of, sıkıntı. Aa, oradaymış. Çok iyi. Bekle bir canım yükselsin. Ke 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 ke. Nereye kaçıyorsun ya? Çok iyi abicim ya. Süperdi gerçekten. Bayağı eğlenceliydi yani. Devam ki. Haydi bakalım. Bizimkisi de tik verdi. Gayet iyi. Bakalım neler olacak bu hayatta. <laughs> Güzel. Şuradan iki yükümüzü alalım hemen. Devam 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 abi. Donma sakın, donayım deme. Beni sıkıntıya sokarsın. Yeniliriz. Yapma lan, internetin mi donuyor yoksa? Vallahi aksesuarımı kullanırım gençler. Yani aksesuarlar çeyizime saklayacak halim yok. En sonu kullanacağız. Şurayı kırayım da rahat rahat sık adamlara ha. Geç şu köşeden sık. Şöyle sıkarsın işte. Hadi bakayım. Sıkmadın. Bakalım neler yapacaksın. Lan oğlum adam orada lan. Al işte ya. Abi ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen ya? Yani çıktı adam da zaten herhalde bir sıkıntısı falan çıktı arkadaşlar. Yani en başta hiç böyle oynamamıştı çünkü. Bakalım yanımıza bir tane neydi lan bu karakterin <laughs> ismini unuttum. Mortis. Ya Mortis'ti ya Mortis'ti büyük ihtimal. Ben bunu hep karıştırıyorum. Güzel. Ben de saldıracağım abi. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun abi? İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Canman kalmadı. Çok iyi. Vallahi son saniyede ya. Aksesuarı kullanmamak için kendimi zor tuttum. İşte budur.
Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın sen koçum? İşte bu kadar. Abi işte bu oyun bu kadar ya. Bu iş bu kadar arkadaşlar ya. Bu iş bu kadar abi. Gerçekten süperdi. 575 kupaya ulaşmışız abi. Bu arada 12-13 dakikaya ulaşmışız. Büyük ihtimal bu son roundum arkadaşlar. Kazansak da kaybetsek de sonuna kadar gençler. Haydi bakayım. Oo, bayağı yük verdi sağda. Sağdaki takım kesin gelecek abi. O ne lan? Abo, köşeden bana vurdu adam. Vallahi yenildik gençler ya. Kazansak da kaybetsek de dedik kesin yenileceğiz yani belli. Lan ne yapıyorsun? 2 1. Yapma be. Adamın ultisi dolmasaydı eğer keserdim onu. Hala ümit tükenmiş değil. Belki bir ikincilik, birincilik olmasa da. Ya bizimkisi. Lan ben keşke bununla başlamasaydım arkadaşlar ya. Vallahi. Sağlık olsun. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Of, 9 yük mü? Kesin buraya zıplayacak abi, belli zaten. Allah'ım Allah'ım. Yani gençler bayağı bir sıkıştım çünkü. Zaten dediğim gibi bu muhtemelen son eldir dedim. Kardeşim sen de istesek de başlamam artık. Yani vallahi bir el daha oynayacağım. Kazansak da kaybetsek de ha. Yine. Hadi bakayım. <laughs> Meydan okudum. <laughs> Ne olursa. Bakalım. Şu bir yükümü alacağım her türlü abi. Al işte. Allah'ım Allah'ım. Abi ben niye kazansak da kaybetsek de deyince hep kaybediyoruz? Oyun beni mi duyuyorsun ya? Çıkıyorum lan yeter. Vallahi 32 kupa kasmışız gençler ya. Tuttum ben orada 40 küsür kupa kastım. 2 el boyunca kaybettim söyleyerek. Sağlık olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sonuçta oyunu eğlencesi için oynuyoruz. Ben bunu her videomda söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Oyunu eğlencesi için oynuyoruz. Maksat yani eğlence almakta. Ben çok şükür eğlendim. Sizlerin de eğlendiğinizden eminim. Yine de şunu söylemek istiyorum. Eğer beğendiyseniz like atıp 2 saniye ayırıp abone olsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bay bay.